Adıyaman Merkez, Mara ve Musalla mahallelerinde yürütülen kentsel dönüşüm projesi kapsamında yapılan konutların yüz altmış dördünün anahtarları teslim edildi. TOKİ güvencesiyle yapılan konutların sağlamlığına güvenen vatandaşlar taşındıkları evlerinde huzur içerisinde yaşamaya başladı. altı Şubat depremlerinden en çok etkilenen kentlerden birisi olan Adıyaman'da kalıcı konutların ve köy evlerinin yapımı tüm hızıyla sürerken kentsel dönüşüm projesinde de hummalı bir çalışma yürütülüyor. Mara ve Musalla mahallelerini içine alan toplam kırk bir hektarlık alanda dört etap halinde yürütülen proje kapsamında tüm yapılar yıkıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından risk alan ilan edilen Mara ve Musalla mahallelerinde toplam bin dört yüz yirmi yedi konut, yüz yirmi dört dükkan yapılacak. Konutlar yüz yirmi beş metrekare üç artı bir, doksan metrekare iki artı bir olarak yapılıyor. Toplu Konut İdaresi tarafından yürütülen projenin ilk etabında yer alan dört yüz on yedi konuttan yüz altmış dördü tamamlanarak konut hak sahiplerine teslim edildi. Anahtarlarını alan hak sahipleri güven içinde konutlarında yaşamaya başladı.
on yedi, on sekiz, yirmi gün civarındadır. Biz buraya şu an taşınmışız. Ee, zeminine güvenerek TOKİ'ye geldik. Çünkü deprem...
Güvenli, kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Güven... Tabii, tabii. Bu TOKİ'nin bloku depremde herhangi bir zarar görmediği halde burası altı kat, biz buraya güvenerek buraya geldik yani şu anda.
E, taşınmadık da taşınmak üzereyiz. Yani eksiklerimizi yapıyor. E, şu an eksikler yapıldıktan sonra taşınacağız yani.
Nasıl ev, nasıl buldunuz?
Ev güzel bulduk. E, zaten TOKİ'lerin yaptığı evlerin e, sağlam olduğu e, güncellendi zaten. E, şu an biz de e, TOKİ'lerden memnunuz. Yapılışını da gördük. E, nasıl yapıldığını da gördük. O yüzden içimiz rahat şu an.
Evimiz güzel, temiz, Allah razı olsun. Eski evimiz işte topraktır, eski evdir. Şimdi çok çok teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Evet, yirmi gündür buradayız. Çok memnunuz. Ee, çok güzel, çok ideal, çok sağlam. Depremden sonra da daha bir şey olduk. Yani korkularımız, şeylerimiz daha oldu. Bu evde yani kendimizi emniyette sayıyoruz çok şükür.